Hi everybody, I'm Esra, your English teacher. Herkese merhaba, ben Esra, sizin İngilizce öğretmeninizim. English is fun, English means games. İngilizce eğlencedir, İngilizce oyunlar demektir, eğlenerek öğrenmek demektir. Bu sene bolca eğleneceğiz, eğlenirken de İngilizceyi öğreneceğiz. This is our first video. We will have lots of activities. Bu bizim ilk videomuz ve çok fazla videolarımız olacak, aktivitelerimiz olacak. Sizlerin de e, katılımlarını bekliyorum. İlk videomuz olarak telafi eğitimimizin e, altıncı üçüncü sınıfın altıncı ünitesinden başlıyoruz telafi eğitimimize. My House ünitesi. E, ön çalışma yapmanızı isteyeceğim sizden. Burada şimdi ben kelimeleri dinleteceğim size. Ee, sizin de evde şöyle sesiniz yüksek bir şekilde bağıra çağıra bu kelimeleri tekrar etmenizi istiyorum. Mesela nasıl şöyle?
Armchair,
Armchair, evde bağırın, olabildiğince sesiniz yüksek çıksın. Kendi sesinizi duyarken kelimeyi daha iyi öğreneceksiniz. Telaffuzunuzu geliştireceksiniz. Bu yüzden tekrar tekrar videoyu ve kelimeleri dinleyip evde bağıra çağıra şöyle kelimeleri tekrar etmenizi isteyeceğim. Hem telaffuzumuz gelişecek hem de bu arada kelimenin de anlamını öğrenmiş olacağız. Bu bir ön çalışmamız olacak. Daha sonra da online dersimizde bu konu üzerinden aktiviteler yapacağız. Ee, şimdi başlıyorum ben. Sizin de benimle birlikte tekrar etmenizi istiyorum. Let's begin.
armchair.
Armchair,
Bathroom,
bathroom,
bed,
bed,
bedroom,
bedroom,
board game,
board game,
bookcase,
bookcase,
carpet,
carpet,
chair,
chair,
cup,
cup,
fridge,
fridge,
garage, garage,
garage, garage. İki kullanım da var. British ve American olarak. Ga- garage ya da garage ikisini de söyleyebilirsiniz.
garden,
Garden,
house,
house, home da diyoruz.
inn,
In, içinde.
kettle,
Kettle,
kitchen,
kitchen,
living room,
living room,
long,
long, uzun,
on,
on, üstünde,
playroom,
playroom,
rectangular,
rectangular,
round,
round,
shampoo,
shampoo,
soap,
soap,
sofa,
sofa,
square,
square,
table,
table,
television.
television.
Toilet.
Toilet,
Triangle.
triangle,
Under.
under,
Wardrobe.
wardrobe. Yes, that's enough. Ee, ünitemizin kelimeleri bu şekilde. Bu ke- ünitenin kelimeleriyle ilgili farklı videolar da yollayacağım size. Yine YouTube linkleri yollayacağım. Ee, izlemenizi istiyorum bu videoları. Ee, daha sonra kelimeleri ezberlemenizi isteyeceğim. Video ile birlikte izlerken bir yandan ezberlemeye çalışalım. Dediğim gibi telaffuzlarını da dikkatli bir şekilde tekrar edelim. Ve daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. See you later.